Yapalım. Hocam, Allah-u Teala'dan, Allah-u Teala'nın bayanlar için giyim kuşam konusunda koyulan kıstasları az çok biliyoruz. Acaba erkekler için koyulan kıstaslar nedir? Yani diğer bir tabirle Müslüman bir erkeğin giyim kuşamı nasıl olmalıdır? Allah razı olsun efendim diyor. Güzel bir soru soruyor. Manada gördüğümü anlatayım sana. Manada gördüğüm. Ki bunlar e, hep Rabbimizin beni güzel bir şekilde yetiştirmesi. Pakistanlıların giydiği bir elbise giyimi var. Pakistanlıların. Hani böyle şalvarımsı gibi, bir de cübbemsi gibi, böyle bir yelek gibi, e, şey söyle e, ceket gibi, ceket değil de yarım ceket de değil, e, padişeye de benzemiyor, yarım böyle Pakistanlılar giyiyorlar. Giyim, erkeğin giyimi böyle olması lazım. Bol ve şalvar gibi. Buna, buna benzer olması lazım. Manada da gördüğüm o. Zaten ayet-i kerimede de hatlarınızı belli etmeyecek şekilde giyinin diyor. Erkekler için de geçerlidir bu. Kadınlar için de, erkekler için de. Dar pantolonlar iyi değil. Şimdi ben bazen yolda ilk yetiştiği, yetişeceğim zamanlar yolda da anlatırdım insanlara. Böyle e, şey anlatırdım, mevzuları anlatırdım, Allah'ın mevzularını ayetlerden. Yolda ilim yapma dedi. Yolda ilim yapma. Sonra anladım yolda ilim niye yapmayacağım. Geliyor birisi selam veriyor, selamını alıyorsun. O tefsirler, gelenler geçenler gidiyor. Bir de yolda giderken elimi cebime sokardım böyle. Öyle giderdim. Elini cebinden çıkart da öyle yürü diyordu. Elini cebinden çıkart. Meğerse elimi cebime soktuğum zaman o e, makat kısımları tamamen meydana çıkıyor ya el cebe girince. Bu şekilde o da hatlar belli edilecek şekilde giyiliyor demek ki. Bol da giyilse elini cebinden çıkart da yürü. Hep ben ikazlarla yetiştim. Rabbimin yetiştirdiği bir insanım ben. Şer'i hükümler içerisinde. Efendim, bu durumda erkeklerin de hatlarını belli etmeyecek şekilde şalvarımsı, gayet güzel, onların böyle ütülü, böyle Pakistanlıların giydiği bir e, giyim tarzı var böyle, o şekilde. Benim de zamanında öyle e, giysilerim vardı. Ve hala da var. Elbise şeklinde daha bol, uzunca var onlar. Evet, Emre herhalde anlaşıldı yavrum.